Kripto para piyasasının en sevilen türü hiç kuşkusuz meme coin'ler. Meme coin denince öncelikle akla Shiba ve Dogecoin geliyor. Peki bu büyük ikiliye de yatırım yapmak istemeyen meme coin takipçileri için en iyi seçenekler ne? Burada ise yatırımcıları iki yüksek potansiyelli kripto para karşılıyor. PEPE ve Floki. PEPE, Matt Furie tarafından yaratılan Pepe the Frog miminden ilham alan Ethereum ağında başlatılan kripto para birimidir. Piyasaya çok hızlı bir şekilde giriş yapan PEPE güncel değer sıralamasında 76. sırada. Floki kendini sadece token değil bir hareket olarak konumlandıran köpek temalı bir meme token. Shiba Inu topluluğunun hayranları ve üyeleri tarafından hayata geçirilen kripto para genel değer sıralamasında 133. sırada yer alıyor. Floki Inu ekosisteminde NFT'ler ve Metaverse oyunları bulunuyor. Bu da Floki token için gerçek bir kullanım alanı yaratırken token'ın potansiyelini arttırıyor. PEPE ise tüm dünyanın bildiği bir figürün kripto para dünyasına bir uyarlaması olduğu için kendisini diğer meme coinlerin bir adım önünde tutuyor. Pepe'nin güncel fiyatı 0.012 dolarken Floki'nin güncel fiyatı ise 0.022 dolar. Peki sizin bu iki farklı meme coin'den tercihiniz hangisi olurdu?